Fethiye'de turizm sektöründe faaliyet gösteren Aziz Şimşek, yaklaşan turizm sezonuyla ilgili belirsizlikleri ve beklentileri dile getirdi.
Biz bakalım, hani çok böyle e, net veriler yok elimizde ama e, söylendiği kadar büyük otellerde rezervasyonlar şu an fena değil ama sezon boyunda ne olur onu bilemiyoruz ama her şey çok pahalı. Turlar da çok pahalı, maliyetler çok yüksek, personel maliyetleri çok yüksek. O yüzden e, nasıl olacak bilmiyoruz.
Çalış'ın Ölüdeniz'den daha ucuz olduğu söyleniyor. Bununla ilgili bir şey der misiniz?
E, ya şöyle, her iki tarafında birbirine göre ucuz veya pahalı diye adlandırabileceğimiz tur veya orga, e, organizasyonları var ama e, bu değişir abi. Yani burada da çok iyi yüksek rakamların olduğu e, faaliyetler var. Ölüdeniz'de de var. Yani bu farklı farklı değişebiliyor. Yani il, burası çok ucuz denmez. Sadece Fethiye'ye, Çalış'a gelen turist kalitesiyle Ölüdeniz'e gelen turist kalitesi biraz farklı.
Peki yabancı turistler de artık fiyatların yüksek olduğunu anlıyor diyorlar.
Herkes söylüyor bunu zaten. Ee, ilk gelenler de bunu söylüyor. Eski önce gelenler zaten geçtiğimiz senelerden bu sene gelmeyeceğini söyleyen çok insan var. Özellikle İngilizlerden, Almanlardan. Ee, çok pahalı buluyorlar. Ee, o yani orada bir euro, bir buçuk euroya kahve içen adamlar burada geliyorlar yüz seksen lira kahveye verdikleri zaman ya da işte bir biraya oturdukları herhangi bir yerde, çok basit bir yerde yüz seksen iki yüz lira verdikleri zaman çok pahalı geliyor onlara. Yemek yediği zaman zaten Allah kurtarsın.
Teşekkür ediyoruz.
Rica